Gaziantep'in nabzını tutmaya devam eden Kanal beş bu kez vatandaşlara sosyal medya ile ilgili düşüncelerini sordu.
Sosyal medyayı kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum. Yerince kullanıyorum.
Evet. Günde kaç saat aşağı yukarı?
Aşağı yukarı günlük hemen hemen bir yirmi yirmi beş dakika zamanım e, sosyal medyada maalesef gidiyor. Bir sosyal medyayı kullanan bir vatandaş olarak e, şu var, yani sosyal medyada gençlerimizin çoğunluğu elinde telefon, önüne çukur gelse görmeyip tak çukura düşüyor. Sosyal medyaya bir bağlılık var Türkiye'de maalesef. Sosyal medyayı yerinde kullanırsak sosyal medya güzel bir şey. Haberleşme konusunda olsun sosyal medya güzel de maalesef işte bu sosyal medyada TikTok'un bir an önce Türkiye'den kalkması lazım. Gençlerin ahlakı bozuldu. Evinde giyemeyecek kıyafetler giyip TikTok'a atıyorlar. Yani sosyal medyanın e, Türkiye'ye bir faydası yok. Biz Avrupa'yı tek sosyal medyada geçtik. Kesinlikle artı on sekiz sitelerine de yani bir engelleme gelmesi lazım. Yani toplumun ahlakı bozuldu. Ahlakla bir şey kalmadı. Zaten vatandaş bırak sen sosyal medyayı. Zaten çarşıda, caddede evinde giyemeyecek kıyafeti çarşıda, otobüste giyiler.
Maalesef.
Maalesef.
Gençlerin de sosyal medyaya çok girdiğini biliyorsunuz. Bu sosyal medyada insanlar kaç saat, sen kaç saat takılıyorsun abi?
Ben hiç takılmıyorum.
He, tabii.
Ben hiç takılmıyorum.
Yani e, takılan insanlara, gençlere e, saat yedi sekiz saat takılanlar var. on saat on iki saat takılanlar var.
Doğru bir şey değil. Doğru bir şey değil ya.
Evet.
İyi yapmıyorlar.
Evet. Bir de bu TikTok falan, bunların yanı sıra bir de diğer siteler var. Gençleri baştan çıkarabilecek siteler. Evet.
Vallahi bunu buna ben karışayım da benim karış olmamla bir şey gelmez.
E,
Buna devlet yetkilileri bir el katıp bunu <laughs> bitirmeleri lazım. Yoksa gençleri baştan çıkarıyor.
tabii. Uçuruma götürüyorlar değil mi?
Uçuruma götürüyor, baştan çıkarıyor. Gençlik bizim geleceğimizdir. Ülkemizin, vatanımızın, milletimizin geleceği gençliktir. Bunlar da bozulursa vay halimize.
Sosyal medyayı kullanmıyorum. Kullanmak da istemiyorum.
Evet.
Rezillik, perişanlık.
Te- telefonun var mı?
Ya telefonum ama ben da internetsiz.
Ee, he, inte, ha, internet yok.
İnternetsiz. İn, internet kullanmıyor.
Peki sosyal medya sosyal medya kullananlara ne sö- söylemek istersin?
E, pek şeyim yok. Uyumsuz. Sosyal medya insanı alıp götürüyor.
Ha.
Yani insanlar artık kendini unuttu. Sosyal medya deyince insanlar her şeye giriyor.
Ha.
Kendi kendini rezil ediyor. Sosyal medyada olur olmaz gereksiz şeyler çıkıyor.
Aha.
Kendi kendini reklam ediyor. Kimse ben yardım edeyim diyor. Ee, orada reklam ediyor YouTube'da şeyden. Ee, ben diyor kaç milyon takipçim var diyor. Kimse telefon elinde telefon te, e, yoluna bile bakmıyor. Ee, nasıl söyleyeyim, rezillik, sıkıntı. Millet para kazanmak için her türlü her yola giriyor. Millet artık evinin içi odasına kadar, özel şeylerine kadar girmeye başladı. Ee, avradının kuşağının şeylerine kadar, özel şeylerine kadar girmeye başladı. Bu rezillik yani. Bu sosyal medyadan kandırılma, dolandırılma, her şeyler var yani. Hiç tercih etmiyorum. Hiçbir zaman da tercih etmeyeceğim yani sosyal medyayı. Sadece Türkiye'de olan, dünyada olan şeyleri görebiliyoruz ama onu da pek uyum şey yapamıyorum yani.
Gençlerimiz için
Tavsiye etmiyorum, etmeyeceğim hiçbir zaman. Sevmiyorum.
gençlerimize ne önerirsin? Gençler çok kullanıyor.
Gençlerin Gençler kendini unuttu.
on on beş saatlik kullanıyor.
Gençler kendini unuttu. Ee, önüne bakmaz oldu. Gereksiz şeylere girer oldu.
Tabii.
Birbirini kandırır oldu, dolandırır oldu.
Siz de sosyal medya kullanıyor musunuz?
Yok, hiç sevmem gereksiz şeyleri.
Evet, evet. Evet, gereksiz.
Benim evim yok, barkım yok. Sosyal medya peşinde miyim?
Ha, sen, evet.
Sevmem ben öyle.
Gençler peki sosyal medyaya çok takılıyorlar.
Ama iyi yapmıyorlar.
yedi sekiz on da saat.
Beyinleri sivri, sivri beyin Allah göstermesin kimseye.
Evet.
He, sivri beyin olmak çok pis.
Gençliğimiz gidiyor bu şekilde diyorsunuz.
He, hayatını kaybediyor.
Evet.
Gereksiz şeylerin peşinde koşacağına gerekli şeylerin peşinde gezsin. Önlem alsan olacak ki Allah'ın artık Allah verecek yani verecek. İnsanlık bitmiş. He, insanlık bitmiş.
Sosyal medyada ne kadar zaman geçiriyorsunuz mesela bir genç olarak?
Yani üç saat geçiriyorumdur ortalama.
Evet. Evet.
Ya güzel.
Hı.
Düzgün kullansan her türlü yani güzel.
Hı hı. Hı hı.
Faydası var.
Hı hı.
Ama güzel kullanırsan o da amacına.
Güzel dersen nereye, nereye giriyorsun mesela örnek?
Yani böyle haber kanalı e, şey nasıl diyeyim size, haberle alakalı gündem gündem onunla alakalı şeyler daha fazla.
Hı.
Gençlerimiz çok fazla e, şey yapıyor böyle absürt şekilde kullanıyorlar.
Evet. Evet. Sit- siteler var bir de değil mi?
O bir tık zararlı. Yani evet.
Yani böyle bir faydası olmayan zararlı siteler var. O konular hakkında ne düşünüyorsun?
Evet evet. Kapatılması lazım.
Efendim bu sosyal medya kullanıyor musunuz mesela?
Hayır, ben kullanmıyorum.
E, günde kaç saat mesela kullanıyorsunuz sosyal medyayı?
Kullanmıyorum.
Hiç mi kullanmıyorsunuz?
<laughs> Hayır, kullanmıyorum.
Efendim?
üç dört saat.
üç dört saat. Peki çok saatlerce girenler oluyor. O konuda hakkında ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
Yani hayatı boş yaşıyorlar.
Evet.
Yarım saat, bir saat değişir.
Yarım saat günde mi?
Aynen.
O kadar mı?
O kadar.
Sen?
Aynı, ben de bir saat falan.
<laughs> Biz...
Kullandığımız Instagram, TikTok, Snapchat bunlar var.
Ha, hı hı.
E, on sekiz yaş altının sosyal medya kullanmasını tavsiye etmiyorum.
Telefon.
Abi ben şimdi bakıyorum bazen de yani öyle uzun süreli değil. Hele on dakika, on beş zaten sıkılıyoruz abi. Yaş altmış yediyi bulmuş. Biz eski eski babalarımızın, dedelerimizin, dayılarımız zamanında yaşadık.
Maşallah.
Şimdiki gençler abi abidik kubidik ya. Bilmiyor, kendini bilmiyor, taşıyamıyor.
Telefon ellerinden düşmüyor.
Ha, ha. Böyle evet, evet.
Otobüslere biniyor, trenlere, yollarda.
Şimdi bak ben biraz evvel bir evlerden bindim çarşıya gelince şöyle baktım benden biraz yaşlısı veya biraz abi gel buyur otur diyorum. Öbür genç on altı on yedi yaşında elinde telefonla suratına bile bakmıyor. Yaşlı adam da böyle duruyor dedi. Hiç bakmıyor elinde oğlum telefon bahane. Ya bir edep var, bir usul var. Abi biz böyle yaşadık. Acaba bir yerde bir hata yaparız da babamıza dayımıza söylerler mi diye. O korkudan biz gezdik.
Ya en az üç saat dört saat.
Evet.
Çünkü benim e, mağazamın da Instagram sayfası var.
Evet. Hı.
Oradan e, en az yani dediğim üç saat dört saat, bazen dört saati de geçebiliyor.
Siz sosyal medyayı ne için kullanıyorsunuz?
Hem kendi sayfam var E, gündemi takip etmek için hem de e, satış yapmak için kullanıyorum.
Ha? Mesela faydasız siteler var. Diğer genç arkadaşlar giriyor.
Evet.
Bu konuda faydalı faydasız siteler hakkında.
Bir şey önerebilirim. E, ilgilenmiyorum butonu var.
Hı.
Ona bastığında o tarz sayfalar bir daha çıkmıyor. Üç tane nokta var sağda.
Ha.
Ona tıklıyor, ilgilenmiyorum ya da ilgileniyorum butonu var.
Ha. Evet.
İstediği sayfaları önüne çekmek ya da önünden kaldırmak onun elinde.
Evet. Öğrenelim.
Sosyal medya biz kullanıyoruz. Dükkanımızda, şeyimizde. Herkes çevremizin hepsi de kullanıyor. TikTok'u tavsiye etmiyorum ama kapatılmasını istiyorum. Çünkü çok şey var, müstehcen şeyler var. Onlara tavsiye etmiyorum. Özellikle işte gençler, çocuklar falan için tehlikeli bence.
Evet.
Hiç tavsiye etmiyorum yani. Faydası var. Hem haber hem iş yerimizle ilgili. Oradan ticaret de yapabiliyoruz. Müşterilerimizi de buraya getirebiliyoruz. Yani artısı var ama eksisi daha çok bana göre.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum, evet.
Kaç saat günlük kullanıyorsunuz günde?
Günde iki saat rahat vardı.
Ha.
Benim e, çok ilgilendiğim alan müzik.
Evet, müzik.
Müzik. Müzikle de uğraştığım için müzikle alakalı e, konulara e, çok bakıyorum, evet. Kumar siteleri var, açık sayfalar var. E, bunlara dikkatli olmak lazım tabii. Onun içine bir girdim mi çıkması çok zor olabilir.
Evet.
Dersi de bırakırsın, hobilerini de bırakırsın, her şeyi bırakabilirsin. Bu aslında aileden de e, kaynaklı olan şeyler.
Hı.
Anne baba e, rahata da çok kaçıyorlar. Ya çocuğa eline bir vereyim telefonu.
Evet, beş, üç yaşında veriyorlar, iki yaşında çocuğa veriyorlar.
Aynen öyle. E, Almanya'da da öyle yani. E, Almanlar bu konuda biraz çok değişikler.
Tabii, tabii.
Onlar onlar daha bilinçli insanlar.
Nasıl mesela Almanya'dan dediğiniz gibi?
Onlar mesela diyor ki şunu şunu bugün yaparsan diyor. Mesela e, dersini güzel yaparsan, dersine güzel çalışırsan bugün on beş dakika hakkın var diyor, bakabilirsin. Böyle şeylerden e, çocukları eğitiyorlar. Ama bizim bizim e, milletimiz ne yapıyor?
Aramızda. Hı.
Ya çocuğu alalım hele şunu verek.
Çocuk ağladığı zaman hemen böyle çocuk. Evet.
Sosyal medyaya çok takılmamak lazım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ben zaten çok fazla ilgilenmiyorum sosyal medyayla.
Evet.
Yani oradaki her şeyin çok yapay olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Ben şunu düşünüyorum, öteki öbürünü tabii ki düşünebilir. Orada yaşanan o kavgalar, şeyler, yani çok hiç takılmamak lazım.
Evet, kavgalar bu da bu da ayrı bir yön değil mi?
Ee, yapay şeyler, yapay bir dünya.
Sen
Ailelerin çok uyanık olması lazım. Bizim de genç bir oğlumuz var.
evet maşallah.
Ee, yani çok uyanık olmak lazım. Onların orada neler izlediği, neler yaptığı. Ee, bu konuda üstlerinde olmamız lazım.
Yani
Onlar yanlış şeyleri doğru olarak bazen e, Düşünebilirler. Çocuklar zaten, gençler, ergenler. Ailelerin uyanık olması lazım.
Sosyal medyada günlük bayağı takılıyorum ya.
Ee, kaç saat mesela yani?
Vallahi bir beş saati vardır.
beş saati var en az tabii.
Evet. beş altı saat bayağı bir TikTok, Instagram, storyler.
Seninki kaç saat takılıyorsun aşağı yukarı?
Aynı abi, üç saat, beş saat.
beş saat olan yönü.
Ya sosyal medyayı bizim yaşlarımızda kullanıp da e, yani önemli şeylere kullanıyorum diyen insan yalan söylüyordur bence.
Evet, evet.
Çünkü şöyle bakınca <laughs> hepsi çoğu yanlış şeylere örnek alıyor.
Çok dürüstçe konuşuyorsun.
E, iddiaymış, bahismiş, başka türlü şeylermiş. Bu tür şeylere yöneliyorlar. Yani demek istediğim böyle. Yani düzgün bir amaç için kullanıyorum diye bence o kadar da dürüst bir insan değil. Sosyal medyada tabii ki de iyi şeylere de ayırabilirsin zamanını.
Tabii.
Araştırarak bilim, tarih, ülkenin ekonomisini, dünyayı, yani bu tür şeyleri araştırarak güzel seçenekler de var yani.
Bravo. Dünya, dünyayı gezebilirsin.
Ama bizim insanlarımız, bizim yaştaki insanlar daha çok kötüye etkiliyor.
Evet, evet.
Kötüye yöneliyorlar.
Sosyal medyaya günde kaç saat ayırıyorsun mesela?
Çok ayırtıyorum, dört beş saat falan.
Evet.
Okuldan gelince yemeğimi yiyip biraz oynayıp direkt yatıyorum dört beş saat.
Evet. Diğer kardeşlerin de giriyor mu mesela?
Kardeşlerim de çok giriyor.
Evet.
Faydalı şeyler oluyor.
Hı.
Gündem hakkında bilgi alabiliyoruz. Ee, mesela bir ödevimiz olsun internet sitelerinden yardım alabiliyoruz.
E, çok güzel. Hı hı.
Faydalı şey çok var. Mesela ben bir proje veriyor, diyor şunu araştır diyor. İnternet olmasa ben ödevi asla yapamam.
Tabii. O da güzel.
Kitaplar da var ama çoğu yardımcı olamıyor.